Kimse bugüne kadar orada almamış yani Türkiye'yi.
Hocam bu su bizim şeye de geliyor. Silopi'ye geliyor içme suyu.
İşte bütün ziraatlarını, domates, salatalık, bilmem biber, patlıcan.
Hem termiğe veriyor hem de Türkiye genelini sağlıyor.
Buğdaydı, arpadı.
Ama şey olarak
İşte bunlar hepsi buğday yeri.
eskiden buralar hepsi ormandı. Şimdi bayağı çürümeye başladı. 10 yıldır açılmış, artık zarar iyice kendini belli etmeye başladı.
Şimdi şu karşımızdaki Cudi değil mi?
Aynen.
Bunun arkası Şırnak.
Aynen. Şırnak, Uludere.
Arkasında bir sürü köy var mesela orada. Cüdi'de.
O bölgeye gittik, termik santralin olduğu bölgeye gittik.
Görünüyor.
Bayağı hani girerken zaten sıkıntılı. Arama noktası şudur budur. Ama köyde de kimse konuşmadı, konuşamadı. Bunun nedenleri ne? Niye konuşamıyor bu köyler?
Ya nedenleri şöyle hocam.
Sıkıntılar var.
Nedenlere millet oradaki zaten çoğu memur. Memurluktan dolayı konuşamaz da. Termiğe karşıdır. Herkes karşıdır. Ama konuşmaya geldiğinden kimse konuşamaz. Niye konuşamaz? Yok efendim, konuştuğumda akşam ifadeye gideceğim. Ya da maaşımdan olurum. Bir sıkıntı çıkacak yani ileride. Orada bir arkadaşla konuştum. Dedi ayda en az 15 ölü çocuk doğuyor. 15 ölü çocuk ayda doğuyorsa bunu konuşmama sebebi de hem millet şeyde maaşın memurluktan korkuyorlar, hem de ifadesinde, yani konuştuğunda akşam ifadeye gidecekler, karakola gidecekler, ifadesini alır. Niye konuştun? İşte sıkıntı buradan çıkıyor.
Peki bu şirketle devletin ilişkileri nasıl? Yani partinin mesela AKP'nin ilişkileri nasıl? Ondan sonra devletin, jandarmanın ya da ne bileyim, bunların ilişkileri nasıl? Nasıl görüyorsun sen dışarıda?
Şöyle görüyorum yani jandarmanın bir şey onu bilmem, kamu devlet memurunu onu bilmem ama AKP'nin bir ortaklığı vardı yani. Olmasa bu kadar tepki, bu kadar millet bu kadar tepki çekiyor bu termik santralına. Yani sürekli AKP karşı çıkıyor, milletin tepkisine karşı çıkıyor. Demekten yani AKP'nin bir yandaşı ya da bir akrabası ortaklığı vardı bu termik santralına.
Bunlar böyle şu tane daha var.
Soldaki asker merkezi.
Bir hemen uygulamaya koyuyor.
İnsanlar neden, yani herkes termik santrale karşı ama kimse konuşamıyor.
Ya bizimkiler içinde çalışıyorlar, o yüzden şey yapamıyorlar. Ekmek kapısı diye bakıyorlar. Çalışıyorlar orada. Bir ara şey aldılar orada bir köyün hepsi kalktılar, kapatacağız dediler. Birkaç kişi yok kapatamayız. Bizim ekmek kapımızdır. O gözle de bakanlar var. Yani şu an öyledir.
Burada iki belde var burada. Hem Görümlü köy hem Çalışkan köy. İkisi de kurucudur. Memurdu yani. İşte o köyde en çok zarar gören bu iki beldedir. Bu iki beldeden şeyinden, maaşından dolayı, memurluktan dolayı sesini çıkartmıyorlar. Sıkıntı buradan çıkıyor işte. Burada bir şeyler yapacaklar herhalde.
Bir tane daha var. Gece çalıştırıyor, gündüz kapatıyor. WebTV.
Ma dawa güve vekir ew qapot kirin ji tirsê xwe de ew botoş qapot kirin karşılığı çûn di du sê gidî vekirin dira heye. Ew jî hin insanê wê dê erdê xwe firotin û çek pereyê mezin standin. Gotin hînê zarokê me bêxin îş de.
Arkadaşlar bu taştaki açılan koyular vardı. 93-94 yıllarından ya, amcası diyor, amcam o dönemde kayboldu, o koyulara attılar. O termik santralı ondan dolayı açıldı oradan. O koyulara kaybolmak için. Buradaki açılan, Görümlü tarafından açılan termik santralı arkadaş diyor ki dışarıdan, batı tarafından, Çin'den bilmem nereden insanlar getiriyor, burada çalıştırıyorlar maaşı. Herkes görümlü çalışkanı sabah gittik ya konuştuk. Kimse sesini çıkartmıyorlar. Herkes karşıdır. Ama bir memnuniyetlik için kimse sesini çıkartmıyorlar. Konuştuğundan akşam ifadeye gidecekler, çağıracaklar.
Şimdi aynı anda
Toplumun tümünü etkileyen, burada yaşayan askerinde, polisinde, memurunda, halkında çocuğu var. Herkes burada yaşar. Biz tüm bileşenleri, tüm halkımızın Silopi'de, çevresinde, çevre köylerinde, yaşayan ilçelerinde yaşayan bütün insanlığa, bütün insanlara çağrımız şudur. Gelsinler, gücümüzü birleştirelim. Bu kanserojen vakaya karşı demokratik seslerimizi yükseltelim.
Sadece buradaki yerel sorun yerelde kalmaması gerekiyor. Kaz Dağları'ndaki örnek gibi mesela toplumun bütün bileşenlerinin, mesela biz nasıl ki bizim burada ciğerimiz yanıyor. Hakikaten Kaz Dağları denince biz burada rahatsız oluyoruz. Yani biz demiyoruz burada binlerce kilometre ötede bir yerdir bize ne mantığı yok. Oradaki doğa neyse Cudi'deki doğa aynıdır. Bizim için aynı şeydir. Ya da buradaki Kanada'daki, Etiyopya'daki dağlardaki sıkıntı neyse bizim için de aynı şekilde. Yani küresel ısınma hepimizi etkiliyor. Yani aynı gemideyiz. Netice itibariyle biz bu bilinçle mücadelemizi veriyoruz, vereceğiz.
Hiçbir gün gelip bizimle röportaj yapamıyor. Korku korkusunda yayınlanamıyorlar. Kimse bilmiyor artık bölgedeki bu kanserojen, bu travmanın olduğunu kimse bilmiyor.
Keşke ben bir hayvan olsaydım. Gerçeği diyorum. Bir köpek olsaydı ben bir insan olarak burada yaşamasaydım. Ben böyle düşünüyorum. Yok, köpeğe kadar şeyimiz yok ya. Değerimiz yok. Yani bu dünya var ya, bizim değil aslında. Ölüm eşittir. Ama hak hukuk eşit değil. Burası böyle bir ülkedir.
Biz burada unutulmuşuz, tinne köy olmuşuz. Kimsenin bizden haberi yok. Ne çektiğimizi, ne acılar gördüğümüzü.